Amerika'da böyle baştan aşağı eşyalı bir ev bulmak çok zor yani. Böyle kimse de zaten e, öyle evlerini kiraya vermiyor veya satışa vermiyor. Ama işte e, bizim ev sahibimiz Türk. Onların da evinde daha önceden kiracılarından kalma olsun veya kendi evlerinde fazladan olan eşyaları e, kendi kiraladıkları evlere bırakıyor. Bugün de onları bıraktık. Şimdi size evi göstereceğim. Amerika'daki evler. Amerika'ya da geldiğinizde dediğim gibi kalacak yer falan bulamazsanız, hiçbir şekilde hiçbir tanıdığınız olmazsa sizler için elimden geleni yaparım. Hiç sorun değil. Green Card'la gelin veya başka bir şeyle halledeceğiz. Şimdi
Table today?
Yeah.
Okay. Do you need me now? We are leaving now because we have to go move, take the furniture, more furniture.
No, we got everything we need, man. Got the table here, table there.
And then this one.
So we got the table there.
burası salon.
We got the keys. We got the the, the uh the mop.
I'll see you tomorrow. I'll pay you and then you can make the bed. How about that?
Absolutely.
See you welcome. How about today? Did you talk to her?
Burada işte ortak odalar var. Hani buraya ister aileler geliyor veya e, kalabalık e, arkadaşlar buraları tutuyor. Her odada böyle yerler var. Bu dolap gibi, gömme dolap. Burası çocuk odası sanırım. Burada da böyle bir oda var. Pervane de var her odada. Şu an klima falan, şey, kalorifer açık bayağı. Burada da aynı şekilde. Burası üçüncü. Ve bu banyo aşağıda da var, banyo tuvalet burada da var. Şöyle. Böyle. Dayıcım ondan sonra burada da aynı. Buranın bir de şeyi de var. Bak şurası sanırım en büyük yer. Bayağı en büyük oda burası. Buranın şeyi de var. Az önce balkondaydım. Kaldım bayağı. Şöyle terası var arkadaşlar. Böyle çok var. Arkadaşlar ben az önce fiyatını sorunca bana işte bin sekiz yüz elli falan filan dedi. Hani bin altı yüz ile bin sekiz yüz elli arası söyledi. Daha bu evi e, kiralatmamış ve buradaki faiz oranından işte tam bir net fiyat vermedi. Bana aynı onu söyledi. Ben de tam bir şey söylemem size. bin sekiz yüz diyebilirim, bin altı yüz diyebilirim. Ama zaten buralarda böyle. Fiyatlar böyle. Buranın şeyi de çokmuş. Yıllık vergisi. Ama öyle ya. Vergiyi zaten kendisi ödüyor. Her şey yolunda. Bak salon böyle. Şurada salon.
Uh, I'm I'm right here.
Tamam, dayılar mobilyaları diziyor.
I'm right here uh on uh Mayfield, so I'm on.
İşte bunları taşıdık, bunu taşıdık. Bunları.
I got stuff right here, so I'll be to you.
Burada güzel bir detay var.
I'm gone close all that out in about the next twenty, thirty minutes.
Tamam. Bu kadar.
Evin dışarıdan görüntüsünü de göstereyim size arkadaşlar. Mahalle şöyle. Güzel mahalle. Burası iyi bir mahalle. Ben burada bir, bir ay falan yaşamıştım. Burada bir evde kalmıştım. Evin dış görüntüsü de böyle. Dayıcım, evin dış görüntüsü böyle. Güzel ev. Evin bir de çatı katını unuttum size. Çatı katısı da var. Şu an biz çatı katında kalıyoruz eşimle birlikte. Ama buranın değil tabii ki de. Öyle.